Sevgili seyirciler, size Çanakkale'de yaşanmış gerçek bir olayı aktaracağız. Yarbay Hasan Bey ile Canberkin hikayesini aktaracağız. Gelibolu Kara Savaşları'nın başladığı ilk günlerde yarımadanın güneyinde ileri hatlarda bulunan 26. Alay'ın taburları karşılarındaki kendilerinden 9 misli kalabalık askere karşı mücadelelerini kahramanca sürdürüyorlardı. Hatta 9. Tümen'e ait 8 adet bölük ilk gün yapılan savaşlarda düşmanın iki taburu karşısında yapayalnız kalmıştı. Bunun üstüne üstlük 27 Nisan tarihinde Mortokoyu civarından Fransızlar da Kerevizdere bölgesine doğru taarruza geçmişlerdi. Buradaki birliklerimize takviye gerekiyordu. Gelibolu'nun kuzeyindeki 5 ve 7. tümenlerin bu bölgeye sevki emredildi. 5. tümene bağlı olan 17. piyade alayı deniz yoluyla kilit geldi. 9. Tümen'in emrine verilen bu birlik yayan olarak Eceabat ve Kilit geçecek ve havuzlar mevkiinde konaklayacaktı. Anlatacak olduğumuz olayın kahraman Yarbay Hasan Bey birliğinin tam önünde ilerlemekteydi. Bu vaziyette Kilitbahir Köyü'nün tam ortasındaki meydan çeşmesine kadar gelmişlerdi. Bu köy meydanının diğer köy meydanlarından çok da farkı yoktu. Ortalıkta çoluk çocuk koşuşturuyor, birkaç kişi kovasını doldurmak için çeşme başında bekliyor, ileride birkaç kadın bir şeyler yıkıyordu. Bu sırada meydana gelen ilginç bir hadise Hasan Bey'in, Yarbay Hasan Bey'in dikkatini çekti. Üzeri yara bere içinde olan vücudundaki tüylerin büyük kısmı dökülmüş, adeta iki büklüm olan bir köpek çeşmenin yalağına doğru yanaşmaya başladı. Onun bu feci halini gören su başındakiler hayvanı çeşmeye yaklaştırmadılar ve uzaktan taş atarak yanlarından kovdular. Çeşmeye yaklaşıp su içemeyeceğini gören zavallı hayvan tam boynunu bükmüş oradan uzaklaşırken olayı takip eden Yarbay Hasan Bey hemen atından indi ...ve hayvanın yanına yaklaştı. Köpeğin üzerindeki yaralar ve yaralardan akan irinler... ...ve aldırmadan onu kucakladı... ...ve doğru çeşmenin yanına götürdü. Önce güzelce susuzluğunu giderdi köpeğin... ...ardından da birer birer yaralarını temizledi. Az sonra karnını da doyurup... ...hayvanı yanına alarak oradan uzaklaştı. Şimdi birliğinin başındaydı Yarbay Hasan Bey... ...ve aldığı emre uyarak kereviz dere cephesine gidiyordu. O günden sonra Hasan Bey bu köpeği bir daha hiç yanından ayırmadı. Adını Canberk koymuştu. Canberk kısa zamanda bu yeni hayatına alıştı. O Mehmetçiklerin yanından hiç ayrılmıyor, onlarla birlikte en şiddetli çatışmalara katılıyor, top gülleleri etrafta patlarken kahraman Türk askeriyle birlikte düşman siperlerini atlıyordu. Kısa zamanda tam manasıyla da iyileşti. Tüyleri yeniden çıkmaya başlamıştı Canberk'in. Bütün yaraları da kapanmıştı. Askerler komutanları Hasan Bey'in bu köpeğe neden bu kadar ilgi gösterdiğini merak ediyorlardı. Bir gün bir tanesi dayanamadı. Efendim dedi bu köpeğe neden bu kadar itina ediyorsunuz? Evet itina ediyorum. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın yarın kıyamette bana bu köpeğe neden merhamet etmedin demesinden korkuyorum bölgeye sevk edileli uzun bir süre olmuştu. Hemen her gün bitmek, tükenmek bilmeyen çarpışmalara katılıyorlardı. Özellikle Fransızlarla çarpışmalarından gırtlak gırtlağa birbirlerine giriyorlardı. Düşmanın sayısı çok fazlaydı. Neredeyse ardı arkası kesilmiyor. Bazı geceler Türk siperlerine ani baskınlar düzenliyorlardı. Ama Canberk gündüz, geceleri gözünü neredeyse hiç kırpmıyor, gece baskınlarını ortalığı velveleye veren havlamalarıyla hemen haberdar ediyordu. 11 Temmuz günü de sabahtan itibaren şiddetli çatışmalar meydana geldi. Önce Fransızlar taarruza kalktılar. Mehmetçikler zorlanmış olsalar da hayasızca hakkını püskürtmeye çalıştılar. Derken bu kez de Mehmetçik taarruza geçti ve düşmanı saklandıkları siperlerden sökmeye muvaffak oldular düşman geri siperlere doğru kaçıyordu. Mehmetçik bu siper savaşını da kazanmıştı. Ortalık Fransız askerlerinin cesetleriyle doluydu. Mehmetçikler ortalıkta koşuşuyor, kimileri yaralı olan arkadaşlarını sargı yerlerine yetiştirmeye çalışırken, kimileri de şehit olan arkadaşlarının defin işleriyle uğraşıyorlardı. Hasan Bey de askerlerin arasında onların bu faaliyetlerini izliyor, gerekli direktifleri veriyordu. O sırada bir Fransız askeri dikkatini çekti. Ölü gibi boylu boyunca yatan askerde hafif bir kıpırdanma olmuştu. Hasan Bey askerin yaralı olduğunu düşündü. Eğer yaralıysa hemen hastaneye kaldırılmalıydı. Osmanlı askeri karşıdaki düşmanın bile olsa eğer yardıma muhtaçsa ona elini uzatmasını bilirdi çünkü. Hasan Bey dininden aldığı bu yüce ahlak ve şefkat hissiyle yerde yatan Fransız askerine yaklaştı tam yarası var mı diye ona doğru uzanmıştı ki hiçbir yarası olmadığı halde ölü numarası yapan ve bir elinde kamasıyla bekleyen kalleş düşman askeri elindeki kamayı Yarbay Hasan Bey'in göğsüne saplayıverdi. Hasan Bey derin bir ah çekerek yere yığıldı. Şaşkınlık içerisinde ne olduğunu anlayamayan Mehmetçikler hadiseye müdahale ettiler ama geç kalmışlardı. Komutanları yerde yatıyor, yarasından da oluk gibi kan boşalıyordu. Yanına yaklaşan askerlerine fısıltı halinde Allah şahidimdir ki bu Fransız'a kötü bir niyetle yaklaşmadım dediği duyuldu. Uzaklardan bir havlama sesi duyuldu. Askerler sesin sahibini iyi tanıyorlardı. Canberk olağanca hızıyla oraya geldi. Veli nimetini o halini görünce hemen yanına çöküverdi. Sahibinin ellerini yalıyor, kalkmasını istiyor. Adeta gözlerini onun gözlerinden ayırmıyordu derken alayın imamı geldi. Hasan Bey'in yanında Kur'an okumaya başladı. Daha yeni başlamıştı ki Hasan Bey birdenbire imam efendi dedi. "La havle ve la kuvvete illa billahil aliyir azim duasını 33 kere okuyunuz." İmam efendi okurken Hasan Bey de bunu tekrar etmeye çalıştı. Artık Hasan Bey'in gözleri bulanmaya, o güzel çehresi de solmaya başlamıştı. Ama birden bir şey oldu. ...birden silkinir gibi oldu, gözleri sanki yanındakileri değil de ufku takip ediyordu. Sonra başını yanındakilere çevirmeden gözleri hala öteleri takip eder bir vaziyette fısıltı ile... ...beni ayağa kaldırınız dedi. Askerleri komutanlarının bu son emrine de hemencecik uydular... ...ve Hasan Bey'in koltuklarına girerek onu ayağa kaldırdılar. Üstü başı kan içinde son anlarını yaşamakta olan Yarbay Hasan Bey... ...la ilahe illallah... Muhammedun Resulullah dedi. Yüzünde derin bir tebessüm oluşmuştu ve bu vaziyetteyken dudaklarından şu sözler döküldü. Neden zahmet buyurdunuz ya Resulallah? Bu sözler Hasan Bey'in son sözleri olmuştu. Kahraman komutan askerlerinin kolları arasına yığılı verdi. Aslında bu bir yığılma değil, kainatın efendisiyle birlikte ötelere doğru kanatlanmaydı. Oradaki bütün Mehmetçikler gözlerinden akan sicim gibi yaşlarla öylece kala kalmışlardı. Uzun sürede kıpırdayamadılar. Derken içlerinde toparlananlar komutanlarını buraya şehit edildiği yere gömmeleri gerektiğini hatırladılar. Mehmetçikler öncelikle yere uzattıkları Hasan Bey'in üzerine bir Türk bayrağı örttüler. Sonra da hemen oracığa bir mezar kazmaya başladılar. Onlar bu işle uğraşa dursun Hasan Bey'in yanından bir nebze olsun ayrılmayan Canberk de Hasan Bey'in üzerine örtülen bayrağın altına girmiş bir kıtmir gibi onun ayaklarının yanına uzanmıştı. Askerler kazma işini bitirince dualarla bayrağı açtılar. Hasan Bey'in naaşını alacak ve ebedi istirahatgahına yerleştireceklerdi. Canberk'i kenara çekmek ve Hasan Bey'in naaşını kaldırmak istediler ama köpek kımıldamıyordu bile. Camberk'e şöyle bir tutup kaldıralım dediler. Fakat bir de ne görsünler? Camberk çoktan veli Nimet Hasan Bey'in yanında hayata gözlerini yokmuştu. Askerler ikinci bir şaşkınlık içerisinde kalmışlardı. Önce Hasan Bey'i tekbirlerle defnettiler Ardından da Hasan Bey'in ayak ucuna köpeği Camberk Asım'ın nesli diyordum ya Nesilmiş gerçek İşte çiğnetmedi namusunu çiğnetmeyecek Şu heda gövdesi bir baksana dağlar taşlar O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor Bir hilal uğruna yarabbim Ne güneşler batıyor